Z Raporu kanalından hepinize merhabalar. Son dakika, Rusya'dan Flash Polonya açıklaması, kasıtlı provokasyon. NATO üyesi Polonya'ya düşen füzelerin Rusya'ya ait olduğu iddialarına yalanlama geldi. Rusya Savunma Bakanlığı, düşen füzelerin Rusya'ya ait olmadığı belirterek durumu tırmandırmak için kasıtlı bir provokasyon yapıldığını söyledi. Polonya'nın Ukrayna sınırına yakın bir kasabasına iki füze düştü. Olayda iki kişi hayatını kaybetti. Polonya'nın NATO üyesi olması sebebiyle olay bir anda dünyanın gündemine oturdu. Düşen füzelerin Rusya'ya ait olduğu öne sürülürken, Rusya Savunma Bakanlığı olaya ilişkin açıklamada bulundu. Yapılan açıklamada füzelerin Rusya'ya ait olmadığı ifade edildi. Durumu tırmandırmayı amaçlayan provokasyon. Bakanlık, Polonya medyası ve yetkililerinin Przewodów adlı yerleşim birimine Rus füzelerinin düştüğü yönündeki iddiaları, durumu tırmandırma amacıyla yapılan kasıtlı provokasyon ifadelerini kullandı. Füze parçalarının Rus silahlarına hiçbir dahli yok. Açıklamanın devamında Ukrayna-Polonya sınırına yakın Rus silahlarından herhangi bir saldırı olmadı. Polonya medyasının, Przewodów yerleşimindeki olay yerinden yayınladıkları füze parçalarının Rus silahlarına hiçbir dahli yok denildi.